Ne yapıyorsun sen? Ver şunu. Sen durumun ciddiyetinin farkında değilsin. Bak polis var, bağırırım. Seni yakalatırım.
Bağır istediğin kadar. Bağır, bağır.
Bırakır mısın? Bırak diyorum ya. Bağırırım bak, bırak.
Sen benden de deli çıktın ha. Hadi benimki sevdadan. Sende o da yok.
Yeni bölümde bizleri birbirinden büyük sürprizler bekliyor. Özellikle Cihan ve Alya arasındaki gelişmeler dizinin gidişatını tamamen değiştirebilir. Eğer siz de Cihan'ın aşk itirafını bekleyenlerdenseniz videomuzu beğenmeyi unutmayın. Öncelikle Mine'nin ayrılmasıyla birlikte olayların tam olarak durulacağını sanıyorsanız yanılıyorsunuz. Mine geri plana çekilmiş gibi görünse de aslında çok tehlikeli bir plan yapacak. Cihan'ın Alya'ya daha da yakınlaşmasını engellemek için elinden geleni yapacak. En büyük hamlesi ise herkesi şok eden bir açıklama olacak. Hamile olduğunu iddia edecek. Bu haber Cihan'ı zor bir kararın eşiğine sürükleyecek. Gerçekten Mine hamile mi yoksa bu sadece bir oyun mu? Yeni bölümde bu sorunun cevabını öğreneceğiz. Öte yandan Şahin ve Kaya cephesinde gerilim tırmanıyor. Zerrin'in kaçırılmasıyla birlikte Şahin adeta deliye dönecek. Babasından gelen emirle Kaya'yı öldürmek için harekete geçecek. Ancak Şahin'in unuttuğu bir şey var. Oyun içinde oyun dönüyor. Kendini büyük bir tuzağın içinde bulabilir ve bu durum Şahin'in hayatını tehlikeye atabilir. Peki Cihan ve Alya cephesinde sırada ne var? Mine'nin hamilelik iddiası Cihan'ı geri adım atmaya zorlayacak mı? Tüm bu soruların yanıtlarını yeni bölümde göreceğiz. Analizimiz bu kadardı. Yeni bölüme dair analizlerimizi ve gelişmeleri kaçırmak istemiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni bölüm analizlerimizde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.